Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umuyorum her şey yolunda, her şey yerindedir. Arkadaşlar bayramınız mübarek olsun. Umuyorum ki nice nice bayramlar görürsünüz. Biz ne yapıyoruz? Biz E T S'deyiz. Yine yollardayız. Yola çıkmışken dedim sizin de bayramınızı kutlayayım. Bayramınız mübarek olsun. Arabayı şöyle ufaktan çalıştıralım. Ne taşıyoruz abi biz bugün? Karnabahar. dokuz tonluk. İyi. Arabamızda hasar yok. Dorsede sıkıntı yok. Her şey güzelce yüklemişler. Onda da sıkıntı yok. Abi yavaştan camı da şöyle açalım azıcık. Yavaş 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 gitmeye başlayalım. Arkadaşlar nasılsınız? Her şey yerinde değil mi? Vallahi biz yollardayız. Yine trafik. Lan polis abi yol vereydin. Abi döndürürüz ya. Hallederiz ya. Yok. Şu an bir kurtulalım. Muhabbet sohbete başlarız. Ama güzel bir yolumuz olsun. Kazasız belasız. Gitmek nasip olsun. Arkaya bakacağım bir. Hey maşallah. Trafik gene akıyor abi. Diyoruz. Tamam. Arkadaşlar İstanbul'da korona hala devam ediyor. Ben İstanbul'da yaşıyorum. İşte sıkıntıları biliyorsunuz. İşle alakalı sıkıntımız var. Aileviyle alakalı sıkıntılarımız oluyor. Yani bu aileviden kastım şey, hani işte bayram geldi abi. Gidip kimseyle bayramlaşamıyoruz. Böyle bir sıkıntımız var. Büyüklerimiz, dedelerimiz, babaannelerimiz bizi beklerler. Mezardakiler yanlarına gitmemizi beklerler.
Yani öyle ufak tefek sıkıntılar var. Ama can sağlığı her şeyden önemlisidir. Siz de biliyorsunuz. Onun haricinde başka hiçbir şeyimiz yok. Allah'a şükür. Bakalım abi. Yani arkadaşlar dediğim gibi ufak tefek sıkıntılar illaki oluyor hayatta. Biz yine yollardayız. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı lütfen unutma. Abi yollardayız, böyle gidiyoruz. Altımızda yine bir Ford Uldursun Lord hesabıyla yollarda bizim. Siz ne yapıyorsunuz? Bayramınız nasıl geçiyor? Umuyorum her şey yerindedir. Umuyorum ailenizin sağlığı, en azından korona değilsinizdir. Ailenizden kimse inşallah korona olmaz. YouTube'da canlı yayın yapıyorum. Bilginiz olsun. Twitch'te başka bir platformda değiliz şu anda. Twitch'te de açıyoruz da çok nadir açıyoruz. Şu abi bizi geçelim. Hani arkadaşlar sizlere gelebilirsiniz. İstediğiniz oyunlar varsa, en azından sendeki oyun bende varsa oynarız. Öyle şeyler yapabiliriz. Güzel işler yapabiliriz. Düşünceleriniz, yorumlarınız benim için gerçekten önemli. Hani söyleyin abi, bak şurada hata yapıyorsun, bak burada hata yapıyorsun de sıkıntı yok. Her gülün, bak dünyadaki en güzel gülün dahi dikeni vardır. Yani diken olmazsa olmaz abi. Hatamız illaki olacak. Biz insanız. Yavaş yavaş. Gene kaza olmuş. Biz ne yapacağız? Biz önce limana gideceğiz abi. Limanda gemiye bineceğiz. Oradan devam edeceğiz ve bizim yanlış görmüyorsam benzinin yarısından çoğu bitmiş. Bu bizi götürür mü? Götürür.
Yani böyle durmazsın be arkadaşım ya. Bak geçiyorum ha. Sana ehliyet verenin bugün bayram. Bugün kalp kırmak yok abi. Böyle yavaş yavaş aheste aheste gidelim ya. Bu arada iyi. Yani bir sol atalım da. Ha, otobüs abi sen niye önüme geçtin ki ya? Hava gayet güzel yani sekiz dokuz tonluk bir yükümüz var. Onunla ilgili sıkıntımız da yok. Girmezsin herhalde lak diye değil mi? Vallahi girdi. Helal olsun lan sana. Akşam seferi yapıyoruz ya. Resmen akşam seferi yani. Gene akşama kaldık. Vallahi arkadaşlar ben öyle aman aman bir hani oyuncu muyum bilemem. İyi oyuncu muyum hiç bilemem. Ama oyun oynamayı sevdim. Çok net ve aşikardır. Zaten size şöyle güzel bir sohbet yayını şey yaparız ya. Oh oh. Kapat abi arabayı.
Ne diyecektim? Navigasyona bakalım da. Ne diyecekmiş? Niye buna buraya atıyorsun ki? Şuraya gitmem daha mantıklı. Ben oraya giderim abi. Dover bu. Bakalım kim varmış abi. Neresi? Ben burayı seçiyorum ya. on bir saat dokuz bin. Ay ananı. Ölürüz ya. Hallederiz ya. Babacım sen hayırdır? Ha, suç benim diyeceğim. Ya benim de suçum var şimdi yani orada. Arabayı gene götüreceğiz abi. Yaptık mı lan? Ol. Bak. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, hallediyoruz. Yavaş yavaş. Müzik falan açmak isterim. Yani altına yapsam müzik versin. Telif falan muhabbetleri var biliyorsunuz. Yüklü miktar cezaları oluyor. O yüzden şey yapamıyorum. Arabamızın dışarıdan görünüşü bu. Dorse bizden daha heybetli duruyor ya. Ya şimdi şirket arabası olsa affetmem de. Benzinimiz az ya. Yani yedi yüz otuz kilometre götürür.
Sürmek zorunda. İyi, vallahi yola iyi asılıyor yani. Açalım camı ya, biraz hava alalım. Kimseyi engellemiyoruz. Hatta şöyle bir tık daha öne doğru alabilirim. Ya, kornası çok tırt ya. Ya hadi abi. Bekleyelim bakalım. Tekrar bekleyelim. Hmm, yani navigasyona baktığımıza göre az bir yolumuz kaldı ama cam, lan camı kırıyorduk az daha. Bu abi bekleyemeyeceğim. İstanbullu gibi bir dönüş yapalım.
Ben arkadaşlar dediğim gibi durum hikaye tamamen bundan ibaret. Şöyle güzel uzun bir yol videosu yaparız. Orada anlatırım. Kimim, neyim, neciyim, in miyim, cim miyim? E yaparız yani ya. Güzel şeyler yaparız, yaparız. Bayram bayram çalışıyor. Şu hale bak ya. Yine tırdayız, yine tırdayız abi. Ekmek parası abi. Orta çok sallanıyor ya. Ne olmuş buraya, yine yol çalışması mı var arkadaş ya? Anasını satayım. Yani bu da var ya. İstanbul'dan beter ya. Vay. Bakalım buna ya. Mübarek şey gibi. Lan. Boğaz Köprüsü gibi mübarek vallahi. Aman yana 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 yan aman. Ya bizi de böyle antin kontin işlere kilitliyorlar yemin ediyorum ya.
Aynaya bakıyorum abi de. Bilerek kimse bize şey yapmasın, değdirmesin. At abi kendimizi sahaya. Biz hızlı gidiyoruz abi. Biz artık yolları ezber içinde böyle git gel git gel git gel bitiyor yani bu yollarda. Ömür bitiyor da yol bitmiyor be arkadaşım. Arkaya biraz şey yaptık, engelledik ama olsun. Şuradan. Bu abi nereye gidecek? Göbekleri sevmiyorum yemin ediyorum var ya. Her seferinde kafam karışıyor ya. Hani hem onu düşünmek zorundasın, hem kendini düşünmek zorundasın. Burası ne olmuş? Burası gidiyor, tamam. Burası sıkıntı yok. Biz nerede mi lan? altı yüz kilometre daha var, iyi. Arabayı durduralım bir oğlum. Tamam. Birlikte çıkalım bakalım. Evet arkadaşlar, biz bir yükümüzü daha getirdik. Umuyorum sizler de az da olsa kafanızı dağıtmışsınızdır. Ee, kanala like atıp abone olmayı unutma. Tekrardan nice nice bayramlar diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.